dokuz Haziran'da İstanbul Yenikapı'da yapılacak olan Şanlıurfa tanıtım günleri öncesinde Şanlıurfa Derneği'ndeyim şu anda. Ne mi yapıyorum burada? Size Şanlıurfa'nın önemli kültürel değerlerini ve yaptığı sosyal bir projeyi Şanlıurfa Dayanışma Derneği Başkanı Adnan Şansal'la anlatmaya geldik. Önce Urfa'da yapılan yaklaşık yüzyıllardır devam eden ve kültürel değerini kaybetmemiş önümde gördüğünüz yemek kaplarının ne olduğunu, içerilerinde neler olduğu ile ilgili bilgileri anlatacağız. Sonra da bu derneğin yaptığı çok önemli iki tane karşılıksız nakdi yardım ve destek projesiyle ilgili neler yaptığını ekrana getireceğiz. Neden derseniz bu Şanlıurfa'da başlayan proje eminim Türkiye'nin tüm illerindeki başarılı iş adamları ve yardımsever insanlara da örnek olması iç, içten olacak. Çok önemli bir proje olacak. Öncelikle e, dernek başkanı Adnan Şansal bugün güler yüzüyle bizi e, Urfa'daki o meşhur çayla da güzel bir şekilde misafir etti. E, Urfa Tanıtım Günleri dokuz Haziran'da.
dokuz Haziran, evet.
Neler yapılacak Urfa Tanıtım Günlerinde? Bayağı kapsamlı büyük bir çalışma organize ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Baya baya büyük. Urfa'yı tanıtmaya çalışacağız dokuz on iki Haziran'da. Urfa'nın yöresel ürünlerini, yöresel yemeklerini, işte kap, bakır işçiliğini, telkari işçiliğini, bunların hepsini orada sunum yapacağız. Telkari işçiliğinde de ürünlerimiz vardı. Arkadaşlar buraya getirirse oradan da göster, onlar da göndeririz.
Şimdi isteriz. Burada varsa alırız. Tamam.
Onlar da göndeririz. Fakat biz büyük bir çalışma yapıyoruz. İnşallah oraya bir buçuk milyona yakın İstanbullu ve Urfalıları, tüm halkımızı davet ediyoruz.
Bir buçuk milyon insan bekliyorsunuz.
Milyon, evet.
Oo, çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir, çok ciddi düşünüyoruz.
Çok ciddi bir rakam.
Çünkü en son oraya katılımda dokuz yüz seksen bir milyona yakın bir ilimiz ziyaretçi getirmiş.
Kaç gün sürecek bu etkinlik?
Dört gün.
dört, dokuz on iki Haziran.
Dört gün süre. dokuz on iki Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
E, süper. Şimdi Urfa'nın yöresel yemekleri tabii ki kültürel değerler içerisinde de kaydedilmiş değerlerden bir tanesi. Ee, içli köftesi, ağzı açık, ağzı yumuk, e, onun dışında kebapları, tatlıları, bununla ilgili çok önemli, çok değer verdiğim bir konu var. E, diğerlerinin biraz arkasında kalmış gibi görünse de tereyağınız. Bugün Tür- bugün Türkiye'de Türkiye'de yapılan baklavaların tadının değişmez yağı.
Urfa yağı, Urfa yağı, sade yağ ismi. Tek, tek. Tabii tek. O başka yok. Başka yok. Başka yok.
Bunu da buradan duyurmuş olalım çünkü biraz arkasında kalıyor diğer konuların ama çok önemli.
Yok, yok, yok. Şimdi bizim onun dışında Urfa'yı bana bir iki dakika şey yaparsan Urfa'yı şekilde tanıtayım.
Tabii sizden dinleyelim.
Şanlıurfa'mızı yani bu şekilde anlatalım. Yalnız lahmacunla çiğ köfteyle anlatmayalım. Şanlıurfa Türkiye'nin en büyük barajlarına sahip bir ilimiz. Şanlıurfa Türkiye'nin en büyük böyle Ceylanpınar'ıyla, Surucu'yla, Harran ovalarıyla ovalarımız var. Şanlıurfa Türkiye'nin en büyük kapalı müzesine sahip şehrimiz. Türkiye açık, Urfa açık müze. Göbekli Tepesi'yle, Karahan Tepesi'yle açık müze. Urfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip bir il. Benim bir sloganım var, bu son günlerde yaptım. Biz bu içerikleri içerisine barındıran Urfa, ben diyorum Urfa'yız. Ya bir tık daha yükseltiyor. Biz Türkiye'yiz diyorum. Bu, yani bu kadar içeriği içerisinde barındıran il sayımız Türkiye'nin ne yazık ki çok az.
Süper.
Ama müzesiyle, tarihiyle, inanç turizmle, ovasıyla, pamuğuyla, buğdayıyla içeriği olan bir şehir diyorum. Urfa'yız. Ben tık daha yükseltiyorum. Biz Türkiye'yiz diyorum. Ziyaretçilerimiz bugün herkese bunu duyurmak istiyorum. İstanbul halkına ve Urfalılara, tüm hemşehrilerimize. Biz size orada bekliyoruz. Çok çok güzel sürprizlerimiz olacak orada. Yöresel ürünlerimiz ve kebap çeşitlerimizle altı bin metrekarelik bir kapalı alanda sunumlar yapacağız.
Harika. Şimdi e, önümde birçok Urfa'nın yöresel yemeklerinin yapıldığı kaplar var. Bunlar nedir?
Onları da tanıtma, tanıtmak istiyorum size.
Böyle yavaş yavaş anlatalım isterseniz.
Şimdi bu leğen dediğimiz çiğ köftenin yapıldığı. Bu, burada çiğ köfte yapılır.
Sadece çiğ köfte için mi?
Çiğ köfte. Bu süzgeç. Bu da bizim süzgecimiz.
Evet.
Şimdi burada günlük domatesi alır ev hanımı, sıkar, yapacağı yemeklerde bunu kullanabilir. Bu süzgeçte. Burada saç kavurması yapardık. İşte yöresel o gün yemeklerinde saç kavrulacak. Bunu köylerde de çok kullanılır.
Evet.
Lenger dediğimiz genellikle pilavlarda sunumu çok güzeldir. Bir de kebapta. Kuşkana dediğimiz kazanımız. Burada da yemeklerimiz yapılır. Urfa tabiriyle sıtıl. Burada genellikle yoğurt. En azından bir altı kilo alır. En azından beş altı kilo alır.
Bu da var üç dört kilo galiba.
Tabii kendi ağırlığı da var. Şimdi bu bunlar su, bu da su kazanları.
Bir de burada daha büyük bir kazan var.
Şimdi Urfa'nın avlusunda aileler bir arada yaşarlardı. Baba, oğul, çocuklarıyla bir arada yaşarlardı. Ev içerisinde banyo ihtiyacı olduğunda o günkü şartlarda işte bir gaz ocağı dediğimiz tüp gazdan önceki gaz ocağında su ısıtılırdı. Günlük ihtiyacı olan duşlar bu sularda yapılırdı.
Çamaşırları banyo.
Çamar yapılırdı. Bu tepsilerde de genellikle aileler bile sofraya bununla gelirlerdi. Yemekler bunun içerisine yenirdi.
Çok güzel üstünde işlemeler ve güzel desenler var.
İşlemeli, tabii tabii çok işlemeli.
Bunlar el yapımı mı yoksa fabrika?
El yapımı, hepsi el yapımı, dövmeyle yapılmış şeyler. O gün makineyle değil, bunlar hepsi el işçiliği. Bir de bu tepsilerin bir büyüğü olan Urfa'nın geleneklerinde erkek tarafından kız tarafına bir hediye gönderilirken bu tepsilerde sunum yapılırdı. İşte kızın çeyizi, bohçası buna konulurdu ve düğünün başındaki de bunu başına alırdı. Bu şekilde mahalleler arasında, sokaklar arasında yürülürdü. Arkasından da bir halay ekibi gibi çocuklar zılgıt çalır, alkışlarla kız evine hediye götürülürdü.
Bu, bu yöresel yemeklerin haricinde sizin Dayanışma Derneği'nin e, bir sosyal tarafı da var. Bu sosyal tarafta da e, rakamları doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama otuz sekiz aileye on iki ay boyunca nakdi yardım yapıyorsunuz.
Evet. Nakdi yardım yapıyoruz.
E, yüz kırka da yakın öğrenci, üniversite öğrencisine burs veriyorsunuz.
Üniversite burs veriyoruz.
Bunu kimler yapıyor? Nasıl yapıyorsunuz?
Bunu, bunu da bizi buradaki iş adamlarımızdan destek alıyoruz. Sanayicilerimizden, iş adamlarımızdan, gönüllülerimizden destek alıyoruz. Yalnız üniversitelerdeki bursumuz olmazsa olmazı bir defa devlet üniversitesinde okuması. Özel üniversite öğrencilerine burs vermiyoruz. otuz sekiz aileye de nakdi yardım yapıyoruz. Bu sene Ramazan'da nakdi yardımı e, bizim devletin bize emeklere verdiği bir ikramiye vardı ya, bayram varsa biz onu ikiye çıkarttık. Dedik devlet veriyorsa dernek de versin. Nakdi yardımı ikiye çıkarttık. İki tane nakdi yardım yaptık Ramazan'da. İşte bizim burada toparlayıcı bir özelliğimiz var. İnşallah buradaki sanayicilerimiz hep bir araya geleceğiz. Bu dokuzundaki yapacağımız etkinliğin akşamı sanayicilerimizle iş adamları Urfa ve İstanbul'u birleştireceğim. Bir yemek vereceğim. Biz Urfa Cazibe Merkezi, Urfa altıncı bölge. Tüm Türkiye'deki sanayicilere söylüyorum. Sigorta priminin, vergilerin yüksek olduğu, kiraların yüksek olduğu, arazilerin çok yüksek olduğu İstanbul'dan gelin. Biz sizi Urfa'da kucaklayalım. Urfa'da organize sanayi bölgesinde sizlere yer tahsis yapalım.
Önemli ve kaliteli işlerinizde, çalışmalarınızda başarınızla devam ediyoruz. dokuz Haziran'da da sizi bizzat yerinizde ziyaret edeceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.